Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robin Bomb 2 oynayacağız. Yani hırsızlık 2 oynayacağız. Bu oyunun birincisi de vardı ama arkadaşlar ben bugün birincisini oynayacağım, ikincisini oynayacağım. İsterseniz birincisini de oynayabilirim. Evet, başlayalım. Biz biliyorsunuz gibi bir tane hırsızız. Hırsızlık yapıyoruz. Bu da bizi işe alıyor. Evet, gidelim sessizce. Ne? Ya yeter ama. Hayır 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 hayır. Hayır. Bir dakika, nerede o? Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ananın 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 ananın. Seni karanlık kazını teyzenin torunun. Ya nasıl yakalandık ya? Dibinden gittim abi. Görmemesi şarttı bence. Peki bir şey soracağım. Burada 4 tane varsa la anlamadığım bir şey var. Orada yok mu? Bilmeyeceksin, sorun yok. Neyse, bu da oyunda zaman da var. Hadi hadi hadi. Balık geldi. Balın neresi? Ya haydi haydi çabuk. Belki hamsidir. Hamsiler özel olur. İlk bölümü böylece tamamlamış olduk. Zaman konusunda da mükemmeldik. Paralarla marketten bir şey alabiliyoruz. Marketten alabilir miyiz acaba bir şey? Bir bakacağım. La haydi. Ya hayır ya. Arkadaşlar reklamı atlıyorum. Arkadaşlar atladım şeye, reklamı. Çok reklam çıkıyor oyunda. Reklamlı bu oyunda. Oo. Oo, have no. Z. Bu kim lan öyle? Değil mi?
Bir dakika, ananı geliyor. Diyeceğim. Nerede? Şey. Aşkın olayım. Kazandık. Diğer bölüme de geçtik sayılır. Haydi ya. Ya. Markete gidelim bence. Market. Hayır reklamına ya. Ya yeter, yeter artık ya. Hep reklam reklam. Acaba markette neler vardır? Oo, buraya biliyorum. Burada köpek var. Ya burada mecbur yürüyordu değil mi bir? Evet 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 evet. Dur, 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 dur. Ne oldu efendimiz? Onun geliyor lan. Gelme oğlum, gelmesene. Ya yeter ama. Hayır. Bir dakika. Şef mi kovalayacak? Bunu bilmiyorum işte. Ananı ananı. Ananı. Ananı gözü kanka. Hayır hayır hayır. Ay. Ananı görme. Evet, evet. Çabuk oğlum, 20 saniye kalmış. Vallahi ya bismillah. Oğlum hayvan gibi koşturduk he. Güzel koşturduk da. Yes, 15 altı, tamam, fena değil. Hadi ya hay marketin. Ya kanka ne oluyor lan? Dur lan dur. Reklama hep beni, tamam arkadaşlar geri geldik. Artık reklam Oo, kapı kapalı. Bir dakika. Ya yine bulmaca çözüyoruz ha. Bir dakika. Oo, burada bizim enişte var. Bizim eniştem. Enişteme çok benziyor arkadaşlar. Burada var mı bir şey yok. Peki ya. Oo, bekle. Eniştem çok kızgın. Eniştem çünkü yengem galiba. Eniştem dur eniştem. Eniştem elini öpeyim. Adamla aynı anda işim. Eniştem geldi. Oğlum bir dakika.
Bir şey diyeceğim ya, ben bir şey almadım. Ki? Ya ben bir şey almamışım. Allah'ım. Adam bırak herkesi duydu ya. Oğlum bir dakika, son nerede ya? Galiba tuvalette. Bir tek mantıklı sebep bu yani. Burada da yok. Aa, almışım lan ben. Biraz oyun geç sayıyormuş arkadaşlar, pardon. Ne? Reklam çıkmaz inşallah. Heh. Reklam çıktı. Tamam. Şimdi. Çörek alalım. Çörek, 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 çörek. Çörek. Araba, araba, araba. Bayağı aldık. Tamam, bir tane bundan. Bir tane şundan. Tamam. Artık tuzaklarımız da var. Tuzaklarla <laughs> şimdi bakın burada. Tamam. Ay. Ananı. Haydi buyur. Ve ben işte orada ya. Görmez değil mi beni? Bu ne saçma. Şimdi şöyle. Hadi şunu da aldık mı? Bu lan bağırsak mı? Ananı yanlış taraf. Ananı. Ananı yanlış. Ay son anda. Ay ay çok zordu birazcık bu bölüm. Şimdi. Shop gelebilir mi bana bir shop? Shop'a gelelim. Bedava mı? Hadi bakalım. Ya hayır, video olmaz. Video olmaz, hayır. Ya olmaz video ya. Buna yemin olsun. Haydi. Haydi haydi haydi. Heh, tamam. Geldim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Birazcık sinirlendim. Bunu sözü geçtim. Hayır reklamın. Arkadaşlar geldim, yemin olsun sponsorlu davranmış. Ya internetten baktım o. Ya onu da tutmam da gerekiyor. Ya. Değil.
Bittik. Kapıyı kapatmadım. Ben ne diyor? Gardiyanın yanındayım. Ay, gir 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 kapıdan gir artık. Ya. Ay, şu hoşuma bir bitirmemiz gerek. Aa, gölgeyi de alabilir. Has sizin rek. Arkadaşlar kapibara mutasyonluğunda kaldım, üzgünüm. Ve artık bayağı bir şey aldık ya. Diğer bölüm belki bayağı yine bir şey alabiliriz. Çünkü bölümler biraz hızlı geçiyoruz. Ne? Şu özelliği kullanacağım. Tamam. Buradan rahat. Bak. Şimdi dur dur dur. Evet. Ne? Ananı. Bittik. Ananı bittik. Ananı bittik. Bittik. Ay ay. Ay bir şey yapalım ya. Vallahi arabayı göndereceğim. Bir tek çare bu. Oradan oraya gidemeyim. Bir tane şey kaldı. Haydi. Getir aslanım bana. Getir. Diğer taraftan. No, no, no. Tamam adamsın be. Vallahi ilk defa bir makine işe yaradı. İki defa bir makine işe yaradı ya. Yemin olsun güzel bir makine. Yeter ama. Amına kalkacağım en sonunda. Vallahi geldik arkadaşlar. Son şeyimizde geldik. Artık bölümler daha da zorlaşacak. Diğer bölümde arkadaşlar farklı bölüme geçeceğiz. Ve ooo, kamera gelmiş lan artık. Ama artık geliştirmişler yani. Kendilerini beyinli olduğunu göstermişler yani sonunda. Tamam. Tamam.
Ne? Lan New York'ta gibiyim ya. Lan nasıl görüyor? Sus bir dedektör gibi ya. Gerçi dedektör de. Benim daha iyi. Şimdi. Dikkat abi. Dedemin. İşte bak. Hoppa. Bir hoş beğenmemiş. Ne? Oğlum Allah kahretsin ya. Bakalım diğer bölüm var mı? Ya evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı bir bölüm varmış. Bak bu bölüm bitmemiş. Şu an 9. bölüm, 10. bölümü de bitirebilirsek, yapabilirsek zaman varsa. Birazcık hızlı. Ya ananı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolar için görüşürüz.